Çocuklar akran zorbalığını çoğu zaman dile getiremediği için ebeveynlerin bu duruma karşı dikkatli olması gerekir. Çocuğunuzun zorbalığa maruz kaldığını gösterebilecek önemli ipuçlarını erken fark etmek, onun ruh sağlığı için hayati önem taşır. İşte akran zorbalığının en sık rastlanan belirtileri. Okul isteksizliği. Çocuğunuzun okula gitmek istememesi, ani karın ağrıları, baş dönmesi gibi fiziksel şikayetlerle kendini gösteriyorsa, bu durum okulda yaşadığı bir sıkıntının belirtisi olabilir. Özellikle daha önce okula severek giden bir çocuk artık sürekli bahaneler üretiyor, servisi kaçırmaya çalışıyor veya okul saatlerinde aşırı kaygı gösteriyorsa altında yatan neden akran zorbalığı olabilir. Çocuklar genellikle yaşadıkları zorbalığı doğrudan ifade etmekten çekindikleri için beden dili ve davranış değişiklikleriyle sinyal verebilirler. Uyku düzensizliği. Kabuslar, uykusuzluk veya aşırı uyuma gibi uyku düzenindeki ani değişiklikler çocuğunuzun yaşadığı stresin ve kaygının bir yansıması olabilir. Bu belirtilerin özellikle okul günlerinde daha sık görülmesi çocuğunuzun okulda zorbalık yaşadığını düşündürebilir. Eşya hasar ve kayıpları. Çocuğunuzun eşyaları sık sık kayboluyor veya zarar görüyorsa bunu önemsemelisiniz. Özellikle bu durum hep aynı günlerde veya belirli arkadaşlarının yanında oluyorsa zorbalık ihtimalini göz ardı etmemelisiniz. Yırtılmış defterler, kırılmış kalemler ya da sürekli kaybolan eşyalar çocuğunuzun zorbalığa uğradığının işaretleri olabilir. Davranış değişiklikleri. Çocuğunuzun karakterine uymayan davranış değişimleri, içinde bulunduğu durumun ciddiyetini anlamak için önemli sinyallerdir. Daha önce neşeli ve sosyal bir çocukken içine kapanması, sürekli sinirli ve öfkeli tavırlar sergilemesi ya da eskiden zevk aldığı aktivitelerden kaçınması psikolojik olarak zor bir dönemden geçtiğini gösterir. Bu değişimler genellikle ani başlar ve çocuğunuzun normal kişiliğiyle tezat oluşturur. Fiziksel belirtiler. Akran zorbalığının fiziksel belirtileri, çocuğunuzun vücudunda görülen morluklar, çizikler, kesikler veya darp izleri gibi yaralanmalarla kendini gösterebilir. Özellikle bu yaralanmaların nedeni hakkında tutarsız veya çelişkili açıklamalar yapıyorsa, bu durum akran zorbalığının bir işareti olabilir.
Çocuğunuzun zorbalığa uğradığını öğrenmek bir ebeveyn için en zorlu deneyimlerden biridir. Bu durum hem çocuğunuz hem de sizin için endişe, üzüntü ve çaresizlik duygularına yol açabilir. Ancak unutmayın ki yalnız değilsiniz ve bu durumla başa çıkmak için atabileceğiniz adımlar var. Önemli olan soğukkanlılığınızı korumak, çocuğunuza destek olmak ve doğru adımları izleyerek bu süreci yönetmektir. Birazdan değineceğimiz adımlar çocuğunuzun zorbalıkla başa çıkmasına yardımcı olacak ve onu bu zorlu süreçte desteklemenize rehberlik edecektir. Çocuğunuzu dinleyin ve destekleyin. Çocuğunuzun bu konuda size açılması cesaret ister. Ona, "Bunu bana anlattığın için çok cesursun" diyerek başlayın. "Bu senin hatan değil, yanındayım" mesajını verin. "Birlikte çözeceğiz" diyerek güven aşılayın. Çocuğunuzun duygularını ifade etmesine izin vermek ve onu yargılamadan dinlemek, ona güvende olduğunu hissettirmenin en önemli yoludur. Onu dinlerken sabırlı olun, duygularını anlamaya çalışın ve her zaman yanında olduğunuzu hissettirin. Zorbalığın şiddetini ve türünü belirleyin. Olayın ne zaman, nerede, kim tarafından yapıldığını öğrenin. Fiziksel, sözel, siber veya sosyal zorbalık türünü belirleyin. Zorbalığın ne kadar süredir devam ettiğini ve çocuğunuzun güvenliğini değerlendirin. Olayları netleştirmek için çocuğunuzla detaylı bir şekilde konuşun ve somut örnekler isteyin. Bu, zorbalığın boyutunu anlamanıza ve doğru adımları atmanıza yardımcı olacaktır. Çocuğunuzun yaşadığı olayları detaylı bir şekilde anlamak hem ona doğru bir şekilde yardımcı olmanızı sağlar hem de okulla yapacağınız görüşmeyi kolaylaştırır. Çocuğunuza zorbalıkla başa çıkma becerileri kazandırın. Çocuğunuzun zorbalık karşısında kendini güvende hissetmesi ve nasıl tepki vereceğini bilmesi hem psikolojik dayanıklılığını artırır hem de onu zorbalardan korur. Çocuğunuza zorbalıkla başa çıkma becerileri kazandırmak için sabırlı ve destekleyici bir yaklaşımla düzenli pratikler yapmalı ve onun duygusal ihtiyaçlarını anlamaya çalışmalısınız. Güçlü duruş. Çocuğunuza dik durmayı, göz teması kurmayı ve net bir ses tonuyla konuşmayı öğretin. Örneğin, benimle bu şekilde konuşamazsın veya beni rahat bırak gibi ifadeleri kullanmasını sağlayın. Güvenli uzaklaşma. Her durumda karşılık vermek yerine güvende hissetmediği ortamlardan uzaklaşmayı öğretin. Burada rahatsız oluyorum ve gitmek istiyorum gibi ifadelerle ortamdan ayrılabileceğini anlatın. Yardım isteme. Çocuğunuza öğretmeni, rehber öğretmeni veya aile büyüğü gibi güvendiği bir yetişkinden yardım istemeyi öğretin. Yardıma ihtiyacım var diyerek yardım isteyebileceğini vurgulayın.
Rol oyunu alıştırmaları. Farklı zorbalık senaryolarını canlandırarak pratik yapın. Hem zorbalığa maruz kalan hem de gözlemci rollerini oynayarak empati kurmasını sağlayın. Okulla işbirliği yapın. Çocuğunuzun güvende olmasını sağlamak için okul yönetimiyle işbirliği yapmak kritik bir öneme sahiptir. Bu süreçte okulun sizinle ortak bir çözüm arayışında olmasını sağlamak önemlidir. Öğretmen ve rehberlik servisiyle yapacağınız görüşmelerde çocuğunuzun yaşadığı zorbalık olaylarını tarih, saat, yer, tanıklar ve varsa kanıtlarıyla birlikte detaylı bir şekilde anlatın. Çocuğunuzun yaşadığı zorbalığın onu nasıl etkilediğini, duygusal durumunu ve davranış değişikliklerini açıkça ifade edin. Okul yönetimiyle düzenli iletişim kurarak çocuğunuzun durumunu takip edin ve gelişmeler hakkında bilgi alın. Gerekirse okulun rehberlik servisinden destek talep edin. Unutmayın, okul ve aile işbirliği içinde olduğunda çocuğunuz için en iyi çözümü bulmak daha kolay olacaktır. Çocuğunuzun psikolojik iyiliğini destekleyin. Çocuğunuzun ruh sağlığını korumak, zorbalıkla başa çıkmasında en önemli destektir. Ona kendine güvenini artıracak etkinlikler bulmasında yardımcı olun. Sevdiği hobileriyle uğraşması moralini yükseltecektir. Çocuğunuzla düzenli olarak konuşun, duygusal durumunu takip edin ve yanında olduğunuzu hissettirin. Yaşadığı zorbalığın onun kim olduğunu belirlemeyeceğini ve bu durumu aşabilecek güçte olduğunu hatırlatın. Eğer gerekiyorsa bir çocuk ruh sağlığı uzmanından destek almaktan çekinmeyin. Dijital güvenliğini sağlayın. Siber zorbalık söz konusuysa çocuğunuzun zorbayla iletişimi engellemesini sağlayın. Kanıtları, örneğin ekran görüntüleri ve mesajları saklayın. Sosyal medya platformlarına şikayet edin. Siber zorbalıkla ilgili yasal haklarınızı öğrenin ve gerekirse hukuki yardım alın. Dijital ortamda güvende olmak çocuğunuzun korunması için önemlidir. Siber zorbalıkla mücadele ederken çocuğunuzun gizliliğini korumaya özen gösterin ve ona internette güvende kalmanın yollarını öğretin. Çocuğunuz zorbalık yapıyorsa, çocuğunun zorbalık yaptığını öğrenmek bir ebeveyn için kabul edilmesi zor bir durumdur. Ancak bu durumla yüzleşmek ve çocuğunuzun davranışlarını değiştirmesine yardımcı olmak çok önemlidir. Öncelikle çocuğunuzla yargılamadan konuşun. Ona davranışların başkalarını nasıl etkiliyor diye sorarak empati kurmasını sağlayın. Yaptığı davranışların sonuçlarını anlaması ve sorumluluk alması önemlidir. Onun zarar verdiği kişiden özür dilemesini teşvik edin. Duruma göre zarar verdiği eşyayı kendisine tamir ettirerek ya da o eşyanın yenisini harçlıklarıyla alarak sorumluluk kazanmasını öğretin.
Zorbalığı önlemek için uzun vadeli çözümler üretmek hem çocuğunuzun hem de diğer çocukların güvende olmasını sağlar. Çocuğunuzun empati becerilerini geliştirmesine yardımcı olun. Haftalık duygu kontrolü yaparak bu hafta birini incittin mi veya seni inciten oldu mu gibi sorular sorun. Çocuğunuzun sosyal becerilerini geliştirmek için onu takım sporlarına veya drama kurslarına yönlendirin. Teknoloji kullanımını dengelemek için haftada bir dijital denge günü belirleyerek sosyal medya hesaplarını birlikte inceleyin ve güvenli internet kullanımı hakkında konuşun. Önleyici stratejiler zorbalıkla mücadelede en etkili yoldur. Bazen zorbalık davranışının altında çeşitli nörolojik nedenler yatabilir. Bu nedenle çocuğunuzun davranışlarını anlamak ve ona uygun desteği sağlamak için çocuk ruh sağlığı uzmanlarından destek almanız önemlidir. Akran zorbalığı çocuğun hayatında derin izler bırakabilen ciddi bir sorundur. Bu durumla başa çıkmak, ebeveynlerin bilinçli, sabırlı ve okulla işbirliği içinde olmasını gerektirir. Ebeveynlerin ve okulun bu süreçteki çabaları, çocuğun kendini güvende hissetmesi ve sağlıklı bir geleceğe sahip olması için kritik öneme sahiptir.